Bang Chan doğum günü nedeniyle hayranlarıyla vakit geçirmek için Weverse'de canlı yayın başlattı. Yayının bir bölümünde hayranlardan gelen yorumları okudu ve soruları yanıtladı. Bir hayranı Cover Me şarkısının belirli bir bölümünü gerçekten Felix'in söyleyip söylemediğini sordu. Bang Chan bunun gerçekten Felix'in sesi olduğunu bir kez daha doğruladı. Daha önce de Stray Kids konserinde aynı konudan bahsettiği için bu konu hakkındaki yorumları birçok hayranını kızdırdı ve üzdü. Hayranlar netizenlerin Stray Kids üyelerinin vokal yeteneklerini hafife aldığı ve Bang Chan'ın onayını talep etmesinin sinir bozucu ve adil olmadığı için eleştirdi. İdolün niteliklerini ve yeteneklerini sorgulayan bu davranışın kabul edilemez ve gereksiz olduğunu vurguladılar. Netizenler ise Bang Chan'ın bunu daha önce doğruladığını ve insanların neden tekrar sorduğunu anlamadıklarını söyledi. Felix'in çok geniş bir ses yelpazesine sahip olduğunu ancak insanların onu ciddiye almadığını belirttiler. Hayranlar Bang Chan'ın Felix'in Cover Me şarkısındaki rolünü tekrar tekrar onaylamasının ardından netizenlerin idolün vokal aralığından şüphe etmeyi bırakacağını ve sesini daha fazla takdir edeceğini umuyor. Ünlü Koreli YouTuber ve webtoon sanatçısı Kian dört Ekim'de yayınlanacak olan Music Adventure by Accident programının yeni bölümünde Jamaikalı bir yerlinin onu yanlışlıkla Blackpink'ten Jennie'nin erkek arkadaşı zannettiği bir olayı anlattı. Yanlış anlaşılmayı düzeltmek zorunda kaldı ve bunun nasıl gerçekleştiği merak konusu oldu. Daha fazla söylenti çıkmadan önce Kian, Blackpink üyesiyle bir ilişkisi olduğunu yalanladı. Söylentiler asılsızdı ancak Kore medyasında büyük ilgi gördü. Kian çeşitli realite şovlarında yer alması nedeniyle tanınan bir webtoon yazarı. Jennie ise şu anda Mantra şarkısıyla solo dönüşüne hazırlanıyor. Ünlü grup two N E one yıllar süren ayrılığın ardından dört Ekim'de sahneye geri döndü ve Welcome Back turneleriyle kendilerini bir kez daha K-pop'un en popüler gruplarından biri olarak kanıtlıyor. Sadece ikinci nesil K-pop hayranlarını değil, aynı zamanda miraslarından etkilenen ve onların şarkı söyleme ve dans stillerinden ilham alan yeni nesil kız gruplarını da etkilemeye devam ediyorlar. Güney Kore'deki turnelerinin başlangıcında her yaştan hayranı canlı performansları ve enerjileriyle büyüledi. two N E one şöhrete kavuşmalarında önemli rol oynayan yirmiden fazla hit şarkısını seslendirdi. İdoller ayrıca G-Dragon, Stray Kids, aespa, G-Idle, Baby Monster, Twice ve daha birçok sanatçının uzun zamandır beklenen geri dönüşlerini tebrik eden ve başarı dileyen video mesajlarını da paylaştı. two N E bir tüm idollerin hayran olduğu, sevdiği ve saygı duyduğu bir mirasa sahip. Hayranlar two N E bir'in tüm bu sanatçılar için bir rol model olduğunu belirtiyor. Bazı hayranlar K-pop kraliçelerinin geri dönüşleriyle beklentileri aştığını ve turnelerine daha fazla ülke eklemelerini umduklarını söyledi. Itzy, Gold adlı yeni şarkılarının ön gösterimlerini yayınladı. Lia'nın bir yıldan uzun bir aradan sonra gruba geri dönmesiyle birlikte hayranlar üyelerin yeni fotoğraflarını, özellikle de genel görünümlerini beğenmedi. Bir Kore forumunda açılan bir gönderide hayranlar stilistlerin Lia'ya neden deniz kestanesi gibi bir saç modeli verdiğini sorguladı ve diğer üyelerin saç stillerinin çok daha iyi olduğunu savundu. Ayrıca stilistlerin her zaman en çirkin üye olarak gördükleri Chaeryeong'a normal saç modelleri, makyaj ve kostümler verdiğini, Ryujin ve Yejin'in ise kendilerine verilen kıyafetler ve makyajla çirkinleştirildiğini iddia ettiler. Hayranlar stilistlerin çıkışlarından bu yana en güzel üyelere asla optimal bir stil vermediğini ve bunun sinir bozucu olduğunu söyledi.
Yeni konseptin estetiğini beğenmeyenler de oldu ve Yuna'nın bu saç modeliyle bile güzel göründüğünü düşündüklerini söylediler. Twin Y one'ın on beşinci yıl dönümü konseri dört Ekim akşamı Seul'de gerçekleşti. sekiz yıllık bir ayrılığın ardından hayranlar Y G tarafından düzenlenen konserde Twin Y one'ın uzun zamandır beklenen yeniden bir araya gelişine tanık oldu. Konsere birçok grup ve sanatçı katıldı. Twice, I U, aespa, I V, New Jeans, Stray Kids, Kiss of Life, Zico, G-Idle ve Boy Next Door gibi isimler Twin Y one'ı yeniden bir araya gelmeleri için tebrik eden video mesajları gönderdi. Ayrıca G-Dragon, Baby Monster ve Treasure da dahil olmak üzere tüm Y G ailesi de tebriklerini iletti. Ancak Blackpink Twin Y one'ın kutlamalarında yer almadı. Küresel kız grubunun Twin Y One ile yakın bir geçmişi olan bir grup olarak bu önemli günde yokluğu büyük tartışmalara yol açtı. İki grup arasındaki ilişki Y G'nin iki grubu arasındaki anlaşmazlık söylentileriyle sık sık gölgelendi. Blackpink'in çıkış yaptığı sıralarda Twin Y one'ın dağıldığı ve grubun Blackpink'i eleştirdiği iddia edildi. Bu da iki fandom arasındaki gerilimi arttırdı. Blackpink, Twin Y one'ın geri dönüşünü tamamen görmezden gelince netizenlerin iddia edilen anlaşmazlık hakkında spekülasyon yapması için yeni bir neden daha ortaya çıktı. Son zamanlarda Blackpink üyeleri bireysel aktivitelerine odaklandı ve Y G ile olan ilişkileri şu anda grup sözleşmelerini sürdürmekle sınırlı. Twin Y One yeniden birleşme konserlerini kutlarken Jennie, yaklaşan Mantra müzik videosunun yeni bir tanıtım afişini yayınladı. İki grubun sınırlı etkileşimi ve mesafeli ilişkisi göz önüne alındığında birçok Blackpink hayranı grubun Twin Y one'ı tebrik etmediği için eleştirilmesinin haksızlık olacağına inanıyor.